Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Ve hep böyle ulusalcı, milli, ülkenin de geleceğine yönelik edebi kitaplar okuyor. Sonra bir bakıyoruz, bu kitapların sayısı dört bin altı yüzü bulmuş. Bu olağanüstü bir şey. Montesquieu'da Cumhuriyet fazilettir cümlesine takılıyor, altında çiziyor. Cumhuriyet fazilettir. E, okuduğu kitapların kenar altını çizmiş, kenarına not düşmüş. Oradan biliyoruz okuduğunu. Oradan biliyoruz Cumhuriyete nasıl bağlı ve neden bağlı.
Memleket tahmin olunmayacak kadar bir karışıklık içinde ve ümitsizlik içindeydi.
Böyle bir ortamda imparatorlukların artık birer birer çürüyüp dağılmakta olduğunu gördüğü için kurtuluşun ulusal birliği sağladıktan sonra Cumhuriyet gibi halka dayanan bir rejimden geçtiğine kesin emin.
Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Ne mutlu Türk'üm diyene.